Nene, beni duyuyor musun? Duyuyorsun beni.
Ben, sana?
Ha.
Ben ne bileyim ya.
Duy ha beni tanımıyorsun. Duyuyor mu kulağın beni? Duyuyor mu?
Bu ne?
Evet.
Ha, o kadar duyayım, ha, o kadar duyayım ya.
Aman duyduğun kadar.
Ha, değil o kadar.
Beni tanıyor musun?
Yok.
Yok, ben de seni tanımıyorum.
Ben ne bileyim.
Ya senin buralar çok güzel. Bu dam çok güzel.
Ha,
Yazın burada uyuyor musun?
ha uyuyor, yazı uyuyor, yazı.
Nasıl uyuyorsun?
Ha, onda yatağımı seriyor, uyuyor.
Oh, kışın ne yapıyorsun?
Ha, kışın içeride yok.
Soba mı yanıyor?
Ha, soba yandırıyor içeride.
Çok kar yağar mı burada?
Ha, yani.
Senin kocan nerede?
<laughs>
Kocan nerede kocan?
Ölmüş.
Ah!
Onu saklamışım ha karşıda.
Tüh, orada mı?
Ha.
Ah be! Kocasız olmaz.
<laughs> Aman. Biz de gideceğiz. Biz de ağzına gideceğiz.
O ne zaman gitti? Çok oldu mu?
Ne bileyim ne zaman gideceğim. Allah bilir.
Onu Allah bilir. O ne zaman gitti?
O yirmi sene var gitmiş.
Vah! Çok olmuş be.
Ha.
Özlüyor musun?
Ha, yok.
Yok. Gitme öyle hemen özleyip de.
Gidecek, ne zaman olsa gidecek yanına.
Ya buralar bırakılıp gidilir mi nenem ya?
Oo, Allah bırakır mı? Mecbur gidecek.
Vallahi. Sende kaç çocuk var?
Ben ki, benim dört tane kız, iki tane oğlan.
Çocuk senin. Ha. Hepsi burada mı?
Bir tane İstanbul'da, iki tane Adana'da, üç tane Adana oğlanla iki kız Adana'da. Ha, bir tane de Kolik'te, bu şeyde mi?
E o zaman ben geleyim yanına. Hepsi gitmiş.
<laughs> Bir oğlan bunda, torunlar bunda.
Beni ister misin? Evet, ben geleyim mi buraya?
Gel, gel yanıma.
Al beni nenem ol. Ya yerim seni, tut elimi ya. Kurban olurum sana ya. <laughs> Gördünüz mü nenemi? Aldı beni işte ha. Siz oturun küflü evlerinizde. Ben Fırat manzaralı nenemin evinde yaşayacağım. Aslan nenem benim be.